Evet, e, sevgili ailem. Senelerden beri Beşiktaş mücadelesini yapan, e, uzun zamandan beri tanıdığım çok değerli insanların bir arada olduğu sevgili dost meclisi diyeyim. Ben biraz daha sıcak ve samimi gireyim. Tabii e, Beşiktaş çok büyük bir olgu, çok büyük bir marka ama İstanbul'da biraz dışarıda tutuyorum.
Kraliçe kabusu gibi gözler kapalı. Birazdan tırnaklarıyla şey yapacak.
Anadolu'da camiamızla buluşan iki tane enstrümanımız var.
Nasıl bir ışık var abi burada?
Birincisi derneklerimiz, ikincisi kartal yuvalarımız.
Neresi şey büyük çatı.
Ee, buralardaki mücadeleyi uzun zamandan beri takip ediyorum.
Büyük çatı.
İşin her tarafındayım. En e, bayilerin sorunlarını yakından biliyorum.
Ha?
Ben buradaki mücadeleyi e, çok iyi biliyorum.
Nasıl bir ışık ya?
Benim arada bir sigorta gibi bir şeyim var.
Evet abi. Dublajı getirilmez mi?
Ee, bir e, bakış açım ve görevim var.
Bak direkt korkutayım da.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, geçmiş dönemde çok değerli bir yönetim kurulu kardeşimiz vardı. Toygun e, Batallı. Çok güzel hizmetler oldu. Ee, ve şu anda onu hiç aratmayacak, gerçekten beraber çalışmaktan onur duyduğum, e, sonuç odaklı, iletişimi çok güçlü bir yönetim kurulu kardeşim var, Mehmet Sarımermer. Öncelikle e, onu bu görevde görmekten dolayı ve onun buradaki sahiplenmesini bizzat yaşadığımdan dolayı çok mutluyum. Birincisi içiniz e, son derece müsterih olsun. E, iletişimi çok güçlü bir döneminiz başlıyor. Tabii e, biz yönetim kurulu olarak e, bizim Beşiktaş camiasında işimiz zor.
İdris sen ne yapıyorsun ya?
Çünkü biz bir taraftan holding yönetiyoruz, operasyonuyla, bütçesiyle, ama bir taraftan da bir camia yönetiyoruz. Biz burayı ne holding yönetir gibi yönetebiliriz, ne sadece camia yönetir gibi yönetebiliriz. Bizim çizgiyi doğru yerlere koymamız lazım. Doğru yerlere koymak için de sizleri anlıyor, sizlerin içinde oluyor, sizlerle beraber yaşıyor olmamız lazım. Bu konudaki yönetim anlayışımız çok net. Camianın içinden hiç kopmadan, kulübün menfaatlerini göz ardı etmeden bir yönetim anlayışımız var. Ben heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Kreasyonu çok e, heyecanla bekliyorum. Çünkü arkadaki emeği, e, mücadeleyi biliyorum. Bu dönemde e, sizlerin e, her zaman içinde olup e, görüş alışverişinde olacağımızdan da şüpheniz olmasın. E, umarım çok yoğun siparişlerle çok güzel bir dönem başlar. Evet, zorlu bir üç beş sene geçirdik, çok farkındayım. Maalesef e, aidiyet döneminde biraz taraftarlarımızın üzüldüğü, kırıldığı, umutlarının kırıldığı bazı dönemlerimiz oldu ama bu saatten sonra Beşiktaş'ta gerçekten ruhunu ortaya koyan, mücadeleyi esirgemeyen, sözlerini tutan e, ve takım olma olgusundan vazgeçmeyen, ki takım olmayan hiçbir oyunun başarılı olması mümkün değildir. Bakın iş hayatında da böyledir. Normal hayatta da böyledir. Ne zaman takım olmayı başarabilirseniz o zaman başarı sonucuna ulaşabilirsiniz. Bu futbol takımında da böyledir, yönetim anlayışlarında da böyledir.
E, futbol takımında e, görüyorsunuz başkanımız e, mücadele gücünü koyacak bir takımı ortaya koymak için öncelikle bir kazıma operasyonu yaptı. Sonra bir ruhu içeriye koydu. Çok değerli bir hocamız var. Onunla birlikte, takım ruhuyla birlikte başarılara gideceğiz. İnanın e, arkada da takım ruhundan vazgeçmeyen çok güçlü bir yönetim kurulu var. E, camianın içindeyiz. Sizlerle iç içeyiz. Her zaman e, ortak paydayı bulmak ve sonuç üretmek için bizler buradayız. E, ben hayırlı olsun diyorum. Hepinize bol bereketli bir sezon olsun e, diliyorum. Bu anlamda e, tekrar uzun vadede sizlerle bir arada olacağız. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Kartal Yuvalarından sorumlu yöneticimiz Sayın Mehmet Sarımermer'i kürsüye davet ediyoruz.
Niye herkes konuşuyor? Artık başkanı
Sayın İkinci Başkanım, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, kıymetli iş ortaklarımız, sevgili basın mensupları ve büyük Beşiktaşlılar, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle iki bin yirmi altı İlkbahar Yaz kreasyonumuzu tanıtacağımız bu toplantıya katıldığınız için ve ayrıca iki yüz ellinin üzerinde yeni ürünümüzü tanıtmanın heyecanını bizimle paylaşacağınız için ayrı ayrı hepinize yeniden teşekkür ediyorum. Bu güzide topluluğun bir parçası olmaktan gerçekten büyük gurur duyuyorum.
Ya bırak boş ver. Öyle olduğu zaman çok dış ses oluyor.
Çünkü Beşiktaşlı olmak sadece takım tutmak değildir.
Boş ver. Belli bile fazla.
Beşiktaşlı olmak bir duruşu, bir geçmişi, bir kültürü sahiplenmektir. Armamızdaki ay yıldız sadece bir simge değil, bu kulübün asaletini, tarihini ve sorumluluğunu simgeler.
İyi oldu bak. Ben şeyden alıyorum abi. Ne diyorlar? Hoparlörden alıyorum.
Tam da bu sorumluluk bilinciyle
Pardon.
Beşiktaş'a değer katmak, kulübümüze her alanda hak ettiği yere taşımak için var gücümüzle gece gündüz her gün çok çalışıyoruz. Siz değerli iş ortaklarımız bu yapının en önemli parçalarısınız. Çünkü sizler sadece ürünlerimizi satmıyor, bulunduğunuz bölgelerde Beşiktaş'ımızı temsil ediyorsunuz. Kartal Yuvası mağazaları Beşiktaşlıların yuvasıdır. Orada sadece bir ürün değil, bir duygu, bir kültür yaşar. İşte tam da bu sebeple markamızı daha yukarı taşımak için tasarımdan üretime, mağaza deneyiminden dijital iletişime kadar bütün süreçlerimizi yeniliyoruz. Amacımız sadece maç günlerinde değil, üç yüz altmış beş gün güçlü bir marka olmak.
Yakında hayata geçireceğimiz yeni projelerimiz ve yeni koleksiyonlarımızla hem marka kimliğimizi güçlendirecek hem de sektörde fark yaratacağız. Önümüzdeki süreçte organizasyonel verimliliği arttırmak, iş yapış şeklimizi daha çevik hale getirmek de önceliklerimiz arasında.
Sizlere çok kısaca başlıklar halinde anlatmak isterim. Tribün grubumuz. Mevcut koleksiyonumuzda Beşiktaş tribün ruhunu güçlendiren üç yeni parça ekledik. Üçüncüsü ise hiçbir zorluğa boyun eğmeden zafere inanan Büyük Beşiktaş camiasını temsil etmektedir.
Nereden o? Nereden açtın onu?
Bin dokuz yüz üçte doğdum, sporuma güneş oldum. Dalgalanır siyah beyazım, en büyüksün Beşiktaş'ım.
Tarihimle gururluyum, renklerine aşığım. Tribünde muhteşem taraftar, haydi basın kara kartal. Siyah beyaz.